İzleyicimiz soruyor. Oturma iznimde anne adım yanlış yazılmış. Bunu nasıl düzeltebilirim? Bunun çok basit bir yolu var. Şimdi size onu anlatacağım. Oturma izni kartınızı aldıktan sonra bilgilerinizi mutlaka kontrol edin. Eğer kartınızda anne veya baba adınızda bir hata fark ederseniz ilk adımınız doğum belgenizi kendi ülkenizdeki Türkiye'deki konsolosluklarından onaylatmak olacak. Eğer doğum belgeniz Türkçe değilse bir sonraki adımınız bu belgeyi Türkçe'ye çevirmek ve noterden onaylatmak olacak. Bu işlem de tamamsa elindeki bu belgelerle birlikte Göç İdaresi'ne başvurarak yanlış yazılan anne ve baba adınızı düzeltebilirsiniz. Göç İdaresi'ne giderken yanınıza pasaportunuzu ve oturma izninizi de almayı unutmayın. Son olarak yeni bir kart talebinde bulunacaksanız 2024 yılı itibariyle güncellenen 565 TL'lik kart bedelini de ödemeniz gerekecek. Onu da aklınızın bir köşesinde bulundurun. Bu adımları takip ederek oturma iznindeki yanlış anne ve baba adınızı kolaylıkla düzeltebilirsiniz. Herhangi bir sorun olursa bizim de yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kal.